Haydi! Uzaktan ve yakından teşrif eden değerli dostlar. Ege inşallah bu kardeşlerimize yeni açmış oldukları bu ticaret hanelerinde bol ve bereketli kazançlar diliyoruz. Bizler de Ege Et Bank'ın
Bugün yine Denizli'mizde, Merkez Efendimiz'de bir işletmenin, bir iş yerinin açılışını sizlerle birlikte gerçekleştiriyoruz. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Kendileri zaten bu işin ustası. Birçok yerde Denizli'mizde, birçok ilde şubeleri var. Öyle büyümüşler, öyle bir yere gelmişler ki bugün bir şubesini daha ilçemize kazandırıyorlar. Yaşanan salgın döneminde Merkez Efendimiz'de açılan yeni iş yerlerinin yerel yönetimler olarak biz de sonuna kadar destekçisiyiz. İş yeri açan, istihdam sağlayan herkesin sonuna kadar destekçisiyiz. Rabbim çıkmış oldukları bu yolda utandırmasın. Allah bol iş versin, bol müşteri versin. Tabii bize de düşen, bütün hemşehrilerimize düşen buraya gelip alışveriş yapmak, iş yerini tanıtmak. Herkesi buradan alışveriş yapmaya da davet ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Buradayız başkanım. Serkan abi buradayız.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Plevneden çıkmam diyor. Teşekkür ederim. Muhterem başlayın.
Bizim şu anda ikinci şubemiz Denizli'den. Etler genelde kendi çiftliğimizden. Etlerimiz kendin gördüğünüz gibi organik hepsi. Bizim Denizli'de, Aydın'dan kendimizin hayvanlarımızı kesiyoruz. Organik. Kendi hayvanlarımızı kesiyoruz. Etlerimiz de kalite. Budur yani.
Yeni bir iş yeri açtık. Allah utandırmasın. Devam ediyoruz. Fiyatlarımız kaliteli, etlerimiz günlük taze. Fiyatlarımız da piyasanın altında. Halkımız istediği şekilde et alabilir. Toplu, aslen toptancıyız zaten. Sahil kesimden et toptan işi yapıyoruz. Yıllardır bu işi yapıyoruz. Dededen toruna. Aydın'da da iş yerlerimiz var. Yıllardır zaten bu işin içindeyiz. İşimizin devamını yapıyoruz. Aydın'da, Isparta'da, Bodrum'daydık daha önce. Şu an toptan et işi yapıyoruz. Kardeşim Aydın'ın Şenpiliç bölge bayi. Yıllardır bu işte. Ablam Aydın'da sucuk imalathanesi, köfte imalatçısı. Yıllardır da etle uğraşıyoruz. Yani işe yabancı değiliz. Hedefimiz halka sağlıklı, kaliteli et yedirmek. Daha hesaplı, daha ucuz.